Amerika borsası teknoloji hisselerinde 2022 sonrası en sert satış dalgasıyla geriliyor. Nasdaq tepe noktasına göre %12 düşüşle teknik olarak düzeltme bölgesinde. S&P %9'a yakın kayıpla düzeltme bölgesine yaklaşıyor. Haber akışında satışı tetikleyecek somut bir gelişme görmüyoruz. Genel geçer satış gerekçesi, ticaret savaşları ve bütçe harcama kesintilerinin ekonomide sert inişe yol açacağı endişesi. Uluslararası yatırım bankaları büyüme tahminlerini aşağı çekerek geçen hafta bu endişeyi dile getirmişti. Amerikan tahvilleri yavaşlama endişesi ve güvenli liman alışıyla sert değer kazanıyor. Borsa İstanbul, saat farkı sayesinde küresel satış dalgasından sınırlı etkilendi. Beyaz eşya, demir çelik, gıda perakendesi, holding ve otomotiv hisseleri endeksi aşağı çekerken Aselsan, Pegasus, Petkim ve Tüpraş pozitif ayrıştı. Rekabet Kurulu'nun bazı gıda perakendesi şirketleri ve tedarikçilerle ilgili soruşturma açtığı haberi, BİM, Migros ve Şok gibi hisseleri sert negatif ayrıştırdı. Enflasyonun gerilediği bir ortamda sektörü geri plana atmıştık. Ama kantarın topuzunun kaçtığını düşünüyoruz. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da satıcılı bir açılışı işaret ediyor. Amerika ve Avrupa vadelerinde görülen tepki alışı devam ederse endeksteki kayıp korkulduğu kadar sert olmaz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 10.290 ve 10.560. Faaliyet karı beklentileri yenen ve 2025 beklentileri görece güçlü olan Ülker ve Türk Telekom'da sınırlı pozitif tepki bekliyoruz. Galata Wind Avrupa Santral Yatırım haberine sınırlı pozitif tepki öngörüyoruz. Beklentilerin altında kalan Alarko ve Yataş sınırlı negatif tepki verebilir. Moody's'in şişe cam kredi notunu düşürmesine sınırlı negatif tepki olabilir. Aksigorta prim üretim rakamlarına ise özel bir tepki beklemiyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Alarko ve Türk Traktör. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.